Tabelada bunu gördüklerinde bazıları ya rakip çok kötüydü.
Ha, evet.
Abi rakip kötü değildi. Rakip Gaziantep. Burak Hoca geldiğinden beri ilk iki maçı kaybetmiş. Burak Hoca'yla namağlup yoluna devam eden. Son 7 maçında 5 tane galibiyeti, 2 tane beraberliği olan, ligin üst sıralarında olan, topa da sahip olmayı seven bir takıma karşı Fenerbahçe bu sezonun en iyi deplasman performansını gösterdi. Evet. Sadece ikinci yarı 45-55 arası hariç. Onun dışında uzun zamandır bak Mourinho geldiğinden beri oyunu 80 dakika domine eden, bol pozisyona giren, 3 tane direkten dönen, pozisyon üreten, çizgiden topu çıkan, 4 tane gol atan, serbest vuruştan gol atan, frikikten gol atan, ceza sahası içinde tekte sol ayağıyla En-Nesyri'nin, sonra sağ ayağıyla dönen topa En-Nesyri'nin attığı golleri izleyen ve bence ne dedim ben? Allah Fenerbahçeli taraftarlara sabır versin. Maçlar bitmiyor dedim. Bugün bu sezonun belki, belki değil net deplasmanda en rahat maçını izlediler. Stuttgart maçından sonra Antep deplasmanına gitmek kolay değil. Teknik direktör Tedesco Stuttgart maçındaki 10 birimden, ciddiyetten, mücadeleden, takım oyunundan, teknik taktik disiplinden çok memnunum deyip aynı 11 ile çıktı. Karşılığını aldı. Sonra